Ateş, Ateş. Efsun ambulans çağır. Ambulans arayın ne olur.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Ateş iyi olacaksın.
Ambulans çağırın. Ateş.
İyi olacak. Ateş merak etme. Var hallediyorum, şimdi halledeceğim. İyi misin kız sen?
Ateş, Efsun çabuk.
İsmail. Ya çok saçma sapan saldırıya uğradık ya. Ateş çok fena oldu. Gel bize bir yardım et. Ambulans mı arıyorsun? Polisleri mi çağırıyorsun buraya? Ne yapacaksan yap hadi. Paket ettiler bizi hadi. Adresi veriyorum tamam. Böyle gel de mutfağa da yakın olsun tabii.
Neden hastaneye gitmek istemediğini bir türlü anlamıyorum Ateş.
Bir şeyim yok ya. Gerek yok hastaneye falan. İyiyim ben.
Yavaş.
Ayakkabılarımı çıkarayım.
Ateş anahtarları böyle bırakıyorum.
Tamam, tamam. Sağ ol.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Bahar, kas gevşetici falan var, iş görür.
Çok sağ ol İsmail. İyi ki geldin. Bundan sonrasını ben hallederim.
Allah Allah ya. Bu da kendini Florence Nightingale zannetti. Hayret bir şey. Ne de iyi hallediyorsun sen ya. Tamam. Çocuk zaten uyusun, dinlensin, kafasının tepesinde bır bır yapmayalım. Bir de kocaman kazık kadar çocuk ilacını çakar, yatar, uyur. Hadi biz gidelim.
Efsun siz gidin, ben burada kalacağım.
İyi hadi sür şeylerini, merhemlerini de ondan sonra kalkarız. Sür, ben de çay mı demlesem acaba?
Efsun, ben Müge ile ikinizi eve bırakayım. Onlar başlarının çaresine bakarlar hadi.
Ne? Hayır canım, birlikte geldik, birlikte gideriz işte, bekliyoruz tamam.
Efsun lütfen. Gidelim.
Tamam geç kalma Sarı, tamam mı? Ateşciğim çok geçmiş olsun tekrar. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın yani her türlü arayın.
Bir şey lazım olursa ararsınız.
Sağ ol İsmail.
Sen bir yanaş biraz şöyle, benim böbreğim şey oldu, üşüdü.
Efsun abla, senin böbreğin sağda değil mi?
Ay yok orada böbreğim, Allah Allah. Ben nerede diyorsam orada. Oradan cereyan yapıyor herhalde, oraya vuruyor. Yanaş. Hanımefendi siz de biraz kayarsanız bacım yani öyle. Burada sıkıştık herhalde değil mi? Hayret ya. Nasıl anlayışsız bir kıt insan ya Rabbim ya.
Kayamıyorsun herhalde. Senin üst taraf zayıf görünüyor ama sanırım alta birikti o bütün fazlalıklar. Artık apse mi yaptı, su mu topladı, toksit mi atıyorsun, ne yapıyorsun orada sen? Ben anlamıyorum nasıl polis yapıyorlar böyle koşamayan insanları, hiç yani akıl sır ermiyor. Diyorum ki acaba seni biz yolda şurada bıraksak mı, koşarsın oradan gelirsin sen, biraz fit olmanı sağlarız.
Efsun. Yeter ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.